Ebu Cüheym radıyallahu anh'dan rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, namaz kılanın önünden geçen bir kimse, kendisine ne gibi günah olduğunu bilseydi, namaz kılanın önünden geçmektense kırk şu kadar zaman beklemesi onun için daha hayırlı olurdu, buyurdu. Hadisi rivayet eden Malik İbni Enes der ki, Ravi Ebu Nadr'ın, kırk gün mü, kırk ay mı, kırk yıl mı deyip demediğini bilemiyorum, dedi. Bu hadis, namazın ne kadar yüce bir ibadet olduğunu ve onu engelleyen davranışların ne kadar büyük bir günah olacağını açıkça anlatır. Namaz kılan kişinin önünden geçmek, onun huşu ve teveccühünü bozabilir. Peygamber Efendimiz bu davranışı büyük bir uyarıyla yasaklamıştır. Rivayette geçen kırk ifadesi sürenin öneminden çok, günahın büyüklüğünü vurgulamak içindir. Ehli sünnet alimlerine göre, namaz kılan ile kıble yönü arasında bir sınır oluşturmak ibadeti koruma açısından önemlidir. Bu nedenle sütre kullanmak sünnettir. Eğer bir yerde namaz kılan varsa, kişi sabretmeli ve geçiş için uygun zamanı beklemelidir. Buradaki uyarı sadece mekansal değil, manevi bir hassasiyeti de ifade eder. Namaz, Allah ile kul arasındaki buluşmadır. Bu buluşmayı bozan, kutsal bir ana saygısızlık etmiş olur. Müslüman toplumlar, ibadete saygıyı kültür haline getirmelidir. Mescitlerde, evlerde veya açık alanlarda namaz kılan birinin yanından geçmemek bir nezaket değil, sünnettir. Bu hadis, sadece yasak koymakla kalmıyor, aynı zamanda sabır ve anlayışı öğretiyor. Peygamber Efendimizin bu uyarısı, namaza verilen ehemmiyeti artırmak içindir. Mümin, Rabbine yönelmiş kardeşine engel olmak yerine ona hürmet eder. Bu saygı ortamı, toplumun manevi huzuruna da katkı sağlar. Sonuç olarak, namaz kılanın önünden geçmek küçük görülecek bir davranış değildir. Müslüman, farkında olmasa bile gaflette işlediği bir hareketin büyük bir sorumluluk doğurabileceğini bilmeli ve dikkatli olmalıdır. Allah bizleri ibadeti koruyan kullarından eylesin. Bir beğeni, bir paylaşım, bir kişiye vesile olur belki. Bu çalışma özenle hazırlandı, takdir Allah'tandır. Bilmeden hata ettiysek, Rabbimizin affına sığınırız. En doğrusunu O bilir. Allah sizlerden razı olsun.